Design bölümünden hatırladığımız üzere Modify komutlarını kullanmak suretiyle herhangi bir nesneyi bir noktadan başka bir noktaya doğru taşıyabiliyoruz. Bir yer değiştirme işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Bunu buradaki komutla yapabileceğimiz gibi doğrudan mouse ile de free olarak gerçekleştirebiliriz. Buradaki move komutu transform özelliğini taşıyor. Nesneyi seçtikten sonra bir noktadan başka bir noktaya doğru taşımak suretiyle işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Burada rotate komutu da bulunuyor. Rotate komutuyla da nesneyi seçtikten sonra belli bir noktadan itibaren bir döndürme işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Rotate işlemi bu şekilde yine transform komutuyla birlikte çalışıyor ve döndürme işlemini gerçekleştiriyoruz. Daha alt kısımda da delete komutu bulunuyor. Bununla beraber nesneyi seçtikten sonra OK butonuna basmak suretiyle nesneyi silebiliyoruz. Yine aynı şekilde klavyede nesneyi seçtikten sonra delete tuşuna basarak silme işlemini gerçekleştirmemiz mümkün.